Bağcılar Belediyesi'nin Güneşli Meydan'daki araç park uygulamasını Bağcılar sakinleri nasıl buluyor? Meydandaki Bağcılar Belediyesi'nin yaptığı araç park uygulamasını nasıl buluyorsunuz?
Süper. Az önce oradan geliyorum. Hepsini şikayetlerimi bildirdim. Güzel yani. Hoşuma gidiyor. Belediye iyi çalışıyor.
Meydandaki Bağcılar Belediyesi'nin yaptığı araç park uygulamasını nasıl buluyorsunuz?
Vallahi çok güzel. Çok güzel. Başka yanıt yok. Harika.
Teşekkürler.
Bir tane şey yapacak, geniş bir park yapacak. Vatandaşlar arabalarını parka çekecek. Güneşli meydanda park yeri o araba koyup parkı olmayacak. Ama o zaman güzel.
Çok güzel yapmışlar. Şu yapılan son sistem çok güzel. Öbür türlü arkaya doğru taşıyordu. İnsanlar rastgele park ediyorlardı. Ondan sonra çekti çekmedi davası oluyordu. Çok güzel yapmış. Yani belediye başkanı gerçekten çalışıyor bu konuda. O yasak şeyleri falan dubaların önüne çekmeleri. Buraları bütün rastgele meşgul ediyorlardı yani. Bizim milletimizde biraz sıkıntı var.
Uygulama güzel. Uygulama çok güzel.
Bu Bu düzen çok güzel. Çok iyi yapmış. Belediye yapmış değil mi?
Bağcılar Belediyesi.
Bağcılar Belediyesi. Çok güzel yapmış ama o tarafı da yapsınlar. Her tarafı yapsınlar.
Teşekkürler.
Çünkü her tarafı meşgul ediyorlar. Laf dönüyor, belediyeye gidiyor.
Ya yaklaşık bir hafta önce kadar yapıldı bu sarı çizgiler. Şu anda düzenli bir park ediş şekli var. Eskiden bu şekilde değildi. Hani çapraz giriyorlardı, trafiği engelliyorlardı. Trafik akış hızı yerinde değildi. Bu şekilde daha güzel oldu tabii.
Peki bu tarafa yapılsa nasıl olur?
Ya bu tarafa yapılsa ya tabii buradaki trafik de düzene girer aynı şekilde. Parklar aynı hizada olur. Diğer arabalara problem çıkartmaz. Ve trafiğin akış hızı daha hızlı olur. Mutlaka bu tarafa da yapılması gerektiğini düşünüyorum ben.
Teşekkür.